Bak şimdi burada adamlar dikkat ettiyseniz <laughs> aynen.
İ S G var.
<laughs> İstanbul güvenliği had safhada ama malzeme sıcak çıkıp duvara işleniyor.
Onu nereden anladın?
Orada doldurma işi var yani.
Aynen.
Kova var bak, kova.
Bu halatların da yukarıda sağlam bir yere bağlanması lazım. Büyük ihtimal bu yukarıda da çamura bağlı.
Birbirlerine bağlılar. Eş, çok dengeli bir şehir olduğu için <laughs> badi sistemi var burada.
Tabii.
Üretimi yapan bir kat alta iniyor böyle şeyden.
Hani jokey gibi sen kilona dikkat etmen lazım her türlü.
<laughs>
<laughs>
Of.
Veysel ne yaptın? <laughs> Ben aşağı iniyorum Veysel.
Veysel dur. Veysel kafama geliyor Veysel.